Diye söylüyorum. Boris Johnson Zelenski ile birlikte Kiev sokaklarında poz verdi.
Evet.
Birkaç koruma vardı. İki kameraman vardı benim gördüğüm kadarıyla. Ve bu birkaç korumalık ekiple birlikte gayet güvenlikli bir şekilde bütün Kiev'i dolaştılar. Böyle büyük bir savaş olsaydı burada, Kiev her dakika başı bombalansaydı böyle rahat dolaşabilirler miydi? Suriye'de rahat dolaşabiliyorlar mı? Irak'ta rahat dolaşabiliyorlar mı?
Tabii ki hayır. Tabii ki.
Libya'da rahat dolaşabiliyorlar mı?
Tabii ki hayır.
Bu ne rahatlık? Neye bağlamalıyız sizce bu?
Tabii ki. O zaman danışıklı dövüş var burada.
Başka bir şey yok.
Burada danışıklı dövüş var. Rusya, Amerika, İngiltere belli bir noktada anlaştılar. Burada bakın Ukrayna küresel ülkelerin, yani küresel gücün tampon bölgesi haline geldi artık.
Peki Büyük İsrail olacağız sözünü nasıl değerlendiriyorsunuz Zelenski'nin?
Zelenski zaten bir Yahudi aslında, biliyorsunuz. Dolayısıyla bu kadar desteği almasının tek bir sebebinden, yani bu kadar nasıl diyeyim size, mesela bir Esad baş tacı yapılmadı savaşta. Böyle sürekli güzel işte Times dergilerinde veya Washington Post'ta baş makaleler, böyle uzun satırlar, övücü yazılar yazılmadı. İşte Saddam'a veya bir başka birine vesaire. Ama iş Zelenski olduğu zaman önce bir parlattılar, değil mi? Önümüze bir figür koydular. Allandılar, pullandılar. Zelenski şöyle karizmatik, böyle karizmatik. İşte ilk savaştan önceki halini koydular. Şimdi savaştan sonra çöktü vesaire vesaire.
Tabii sakal da bırakmış mesela <laughs> görüntü itibariyle.
Aynen.
Sanki tıraş olamıyor hiç.
Tıraş olamıyor.
<laughs>
Ha, anlatabildim mi? Halbuki mesela 700-800 askerin şu anda Ukrayna Başkanlığı'nda devreye attığını mesela söylüyorlar. En son duyduğumuz şey sahadan o. 700-800 güvenlik gücü bir rutin şekilde mesela güvenliği sağlıyor o şeyde, sarayda.
Hı hı.
Yani bu insan netice itibariyle mesela bu da çok manidar bir durum. Boris Johnson'la Zelenski'nin oturma düzenine baktığınız zaman ben Zelenski'yi bir vali zannettim. Net söyleyeyim.